Merhaba arkadaşlar, Excel V B A kitabımızın altıncı uygulamasının onuncu uygulaması e, Workday fonksiyonu kullanımıyla ilgili. Arkadaşlar yine Excel Worksheet fonksiyonlarından Workday'i kullanarak devam edeceğiz. Excel'de e, normalde kullandığımız fonksiyonları, tabi İngilizcelerini Worksheet function'ına çağırıp kullanmayı amaçlıyoruz bu çalışmalarda. Bakınız şöyle düşünelim, örneğimizi açalım. Şimdi e, bir ödeme tarihi bulmuştuk e, burada. Tamam. Acaba bu ödeme tarihi cumartesi pazarsa bir iş gününe gelsin. E, değil mi? Bakınız metne çevir diyelim. Text fonksiyonu İngilizce'de. E, hemen bakalım. G, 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 G. Bakın cumartesiymiş. O zaman ilk iş gününe getirmek için ne yapıyoruz? Workday, Türkçesi iş günü fonksiyonu kullanıyoruz. İş gününe bunu verip bir tane çıkartıp, çünkü bir sonraki e, iş gününe getiriyor arkadaşlar. Böyle bir kullanım. Baktığınızda e, metne çevir. E, ondan sonra e, artık e, gördüğünüz gibi pazartesiye geldiğini e, göreceğiz. Peki e, bu işlemi nasıl yaparız Excel V B A ile? Böyle mi yapar? Evet, yapabiliriz. Bakınız. Standart değişkenlerimiz, with kalıbımız neden? Çünkü e, uzun uzun kullanmayalım diye bu worksheet, workbook gibi. Son satıra kadar döneceğiz. Son satırı bulduk. Döngümüz var. Bakın dördüncü sütuna iş gününü bulacağız. Worksheet functions nokta workday. üçteki tarihi getir. Cells biliyorsunuz satır ve sütun verdiğimiz hücreyi okuyordu. Satırımız ikiden başlıyor. Eksi bir, bir veriyoruz. Bir de format koymuşuz D D yanına. Görmüş olduğunuz gibi e, aynı işlemi Excel V B A ile yapmış olduk arkadaşlar.